Arkadaşlar selamun aleyküm. Baştan söylüyorum, ayarsız bir video olacak. Küfür ve hakaret içerebilir. Özellikle hanımefendi ablalarımızdan rica ediyorum, izlemeyin. Bu arkamda görmüş olduğunuz Starbucks adlı firma global bir kahve firmasıdır. Gittiği her ülkede insanlara garson hizmeti vermeden köpek gibi sırada bekleten bir firmadır. Filistin'de ölen her bir kardeşimizin şehadetinden sonra oturup keyifle kahvelerini yudumlamaları için İsrailli asker görünümlü piç kurularına sponsor olan dünyanın en aşağılık ve en kahpe kahve firmasıdır. Arkamda görmüş olduğunuz firmada dünyanın en geniş ağına sahip burger firmalarından olan McDonald's. Bu namussuz kahpe dölleri de Filistin'i vuran İsrailli asker görünümlü bebek katillerinin gıda ihtiyacını karşılayacağını duyurdu. Yani bu ne anlama geliyor? Türkiye gibi Müslüman bir ülkede Ayşe, Fatma, Abdullah, Mehmet, Ahmet gibi isimlerden aldıkları parayla daha fazla Filistinli çocuk katledilebilmesi için İsrailli şerefsiz kansız çocuk katilleri doysun diye onlara sponsor oluyor. Kısacası Müslümanların parasıyla Müslümanlara kıyıyorlar. Buna da biz Müslümanlar çanak tutuyoruz. Yerli firmalar yok mu arkadaşlar? Vallahi var. Allah aşkına kaç yıl daha ömrünüz var? Ne diyeceğiz Allah'a? Ya Rabbi, elimizden silah, top, tüfek anlamında bir şey gelmiyordu ama bizde irade yoktu. Kardeşlerimiz katledilirken biz kardeşlerimizi katledenlere destek veren firmalarda keyif çatıyorduk. Hepimizi aklı selim olmaya davet ediyorum. Zannetmeyin ki Filistin'de ölen çocuklara merhamet etmeyen bu Amerikan ve İsrail menşeli ruhsuz şerefsiz firmalar yarın bizim çocuklarımız katledilirken acıyacaklar. Gelelim bir klasik olan yerli piç kurularına. Hamas terör örgütüdür diyenden tut, Filistin toprak sattı diyene mi? İsrail Filistin'den daha medeni diyenden tut, savaşı Hamas başlattı diyenine kadar. Ulan namusunu, şerefini, haysiyetini paraya satmış olan omurgasızlar. İnsanlığınızı nerede bıraktınız? Ananızdan çıkarken içeride mi kaldı? Bu şeref ve haysiyet denilen olgular. Bu sanatçı camiası on beş yaşındaki Berkin Elvan elinde sapanıyla polis taşlarken öldüğünde ortalığı velveleye veriyordu değil mi? Kaç tane on beş yaşındaki Filistinli çocuk katledilirse bu şeref ve haysiyet yoksunu sanatçı diye ortalıkta gezinen köpekler tepki verecek. Köpekliğini yaptıkları firmalardan bir daha reklam alamayız korkusuyla suskunluklarını koruyorlar. Gerçi Eren Bülbül, Yasin Börü için hiç tepki göstermeyen bu şerefsizin evlatları Müslüman Filistinli kardeşlerimiz için tepki gösterirler mi? Elbette ki göstermezler. Kısacası kendi çocuğunuz istiyor diye yediğimiz içtiğimiz her Amerikan ve İsrail ürünü Filistinli olup adı Hasan, Hüseyin, Abdullah olup Fatma, Ayşe, Elif olan bir evladımızın canına mal oluyor. Allah aşkına almayalım. Bu soysuz köpekler Müslümanların istediğinde nasıl dik ve omurgalı bir duruş sergilediğini anlasınlar. Selamun aleyküm.